Bu sefer sen başlamak ister misin?
Hayır.
Merhaba de.
Merhaba.
Öyle değil ya.
Nasıl? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir kek yapacağım.
Kek değil. İngiliz çöreği yapacağız. Üzümlü İngiliz çöreği yapacağız. Crown'u izledik yakın vakitte. Madem izledik, uzun zamandır da yapmak istiyorum. Elizabeth'in en sevdiği çöreği yapacağız beraber.
Elizabeth kim?
Kraliçe Elizabeth.
İngiltere Kraliçesi.
Evet. Malzemeler: unumuz, yağımız, yumurtamız, kabartma tozumuz, biraz süt, biraz yoğurt, şeker ve en son ekleyeceğimiz kara üzüm habbesi.
Ne?
<laughs> Üzüm, kuru üzüm var.
Onun yarısını dışarı döktün. Bunu ilk defa mı yapıyorsun?
Evet, bunu ilk defa yapıyorum. O kadar çok izlendi ki <laughs> önceki videom o kadar izlendi ki.
Peki bir şey sorabilir miyim? İlk videon milyonlarca izlendi şimdi.
Evet.
İkinci videonda neler olsun istiyorsun mesela? Geçen sefer İtalyan yapmıştın. Şimdi İngiliz mi yapıyorsun?
Evet, şimdi İngiliz yapıyoruz.
İngiliz mutfağı.
Evet. <laughs> Bunu ben uzun zamandır yapmak istiyordum. Genelde kahvaltıda bunu yiyor İngilizler. Bunun arasına böyle kabarıyor böyle. Arasına reçel sürüyorlar.
Nutella.
Kremayla reçel sürüyorlar. Biz kaymakla bal sürsek ne olur? Hiç de bir şey olmaz.
Sana bu MasterChef'teki gibi 45 dakikanız başladı diye süre vermem lazım galiba.
İyi de ben öyle hızlı <laughs> değilim.
Biz bilmeyiz.
Ve benim peşimden kovalayan da yok yani.
Hayır, burası bir MasterChef mutfağı.
Hala beyazlar var arasında. Yedirmeye çalışıyorum. Tamam. Bence tamam. Böyle tereyağı tanesi kalmayacak şekilde. Gördün mü? Şimdi bu arkadaşa bir tane tam yumurta ve bir tane de yumurtanın sarısını ekleyeceğiz. Beyazından ayırıyorum. Yumurta ile unu karıştırıyoruz. Bir yabancı daha var burada. Bugün masaya çıkamayacağını biliyor. Şimdi buraya şekerimizi ilave ediyoruz. Kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Hadi birazcık karıştıralım.
Neydi bu şeyin adı? Kurabiyenin adı? İngiliz Asilzade kurabiyesi mi?
Hayır, İngiliz keki. Evet, sütü ilave ediyorum.
Bunu İngilizler altın gününde, Maide'nin altın gününde mi yapıyorlarmış?
Lilibet'in altın gününde yapıyorlarmış.
Hayaller crown, gerçekler Maide'nin altın günü mü?
Sanki biraz öyle gibi. Sen ne yapıyorsun gene? Hayır, in.
Aa, hiç hayvansever değilsiniz hanımefendi.
Ya yeter ya.
Niye? Niye ittirdiniz, ötelediniz, kaktırdınız hayvanı?
Çünkü haddini bilmiyor.
Ne yapıyor?
Masaya çıkmaması gerekiyor. Burada iş yapıyoruz ya.
Aa,
Yemek yapıyoruz. Tezgaha çıkıyor mu? Çıkmıyor. Niye masaya çıkıyor?
aşağıdan görememiştir belki.
Evet. İyice karıştıracağım bunu. Pürüzsüz bir hale getireceğim. Sonra dolapta bir saat kadar bekleyecek. Biz bu arada tabii bir saat boş durmayacağız. Ayırdığımız yumurta beyazıyla başka bir tatlı daha yapacağız.
Streç filmim ve biraz unumla geldim. Bana fazla cıvık göründü ama tereyağı, soğuk tereyağı olsaydı biraz fazla çekim için bekledik.
Hmm.
Onun etkisi var.
Tabii set ortamı zor kuruluyor. Işıklar falan eridi değil mi?
Evet. Keşke dolapta tutsaydım iyice. Ama ne yapıyoruz? Önemli değil deyip streç filmimizi alıyoruz. Dolapta biraz donunca kendine gelir.
Böyle hep bu şey mi? Dünya mutfağından bir şeyler mi yapmak istiyorsunuz bu videolarınızda?
Hayır, öyle bir amacım, <laughs> öyle bir amacım yok.
Neden yani daha mesela bir Kayseri mantısı niye yapılmıyor bu videolarda?
Öyle denk geldi. Bugün mantı yapasım gelmedi. Bir de yani mantı benzerini zaten geçen videoda yaptık. Bunu dolaba atıyorum. Kabımı götürüyorum. Geliyorum, devam edeceğiz.
A few moments later.
Evet, geldim. Şimdi artan yumurta sarılarımızla, bundan ben çok güzel Hindistan cevizli kurabiye yapıyordum.
Yumurta sarısı mı arttı, yumurta beyazı mı arttı?
Yumurta beyazı arttı.
Sana yazıklar olsun.
Artan yumurta beyazlarımla. Ya olur böyle şeyler ya.
Sen resmen seyirciyi kandırıyorsun.
Hayır ya, seyirci zaten gördü neyin arttığını.
Sevgili 100 kişi. Seyirciden 100 kişi diye bahseder misin?
<laughs> Hakikaten. Tamam. Sevgili 100 kişi. Beni şu an izliyorsan sana buradan teşekkür ederim. Sen o sayılı 100 kişiden birisin. Hindistan cevizli kurabiye. Ölçüsü şu şekilde. Yumurta beyazı, pudra şekeri ve Hindistan cevizi. Bunların hepsi eşit olacak. O yüzden hassas tartımı alıyorum. Önceden kırdığım, ayırdığım yumurta beyazını ekliyorum. 30'muş.
30'muş.
30 gram.
Hı.
30 grammış. Bunun da beyazını ekliyorum.
Kalan sarısıyla da başka bir şey mi yapacağım o zaman bize?
Kalan sarısını da İngiliz kekinin üzerine süreceğiz.
İngilizlerin.
Evet. Tamam. Onu da şuraya koyarsam en azından şekerli. Tamamdır. Önümüzü boşaltabiliriz. Şimdi bunu da kenara alayım. 64 gram. 65 gram oldu şu anda.
Tamam.
Yumurta beyazını koyduk. Bir 65 gram da.
Hindistan cevizi.
Aynen. Evet, 65 gram oldu. Ve pudra şekerim yokmuş evde. <laughs> Yan taraftan komşudan istedim. Umarım onda da az varmış. Onda bakalım 65 gram çıkacak mı?
Ve tabii ki çıkmayacak.
Yani emin değiliz şimdi.
Biz neden az pudra şekeri koyuyoruz?
Çünkü biz böyle tercih ediyoruz.
Teşekkürler.
İyi iyi, 50 gram çıktı.
Tamam, güzel.
Daha ne olsun? 15 gram daha az şeker koymuş olduk ama siz mümkünse hani tam koyarsanız daha lezzetli oluyor.
Zaten az, evet, şeker az.
Bir de kalmış artan <laughs> Antep fıstığım var.
Nereden artmış?
Antep fıstığı tozu.
Antep fıstığı artmaz bir kere ya.
Ya çok uzun zamandır dolabın diplerinde duruyor ve hani böyle pastaların üstüne öyle bir atıyorum falan ama
8 yıl önce yaptığım bir aşureden mi kalma?
sen nereden <laughs> biliyorsun?
Ben bilirim.
Ben bile onun sen fiyatını biliyor musun?
Aşure değil ya.
Fark etmez.
Güllaç. Şimdi hani bu şekerimiz de az ya. Bu kalanımızı da öyle bir paradan bahsetti ki koymaya acıyorum şu an.
Evet. Tabii altın değerinde o.
Ne yapacağız?
Sakla, başka bir tarifte yarısını öteki tarifte kullanırsın.
Öyle mi dersin?
Tabii.
Tamam, böyle bir yarım.
Saçmalama, koy koy. Koy, fakirliğin gözü kör olsun.
Tamam.
Boş ver, fakirler düşünsün.
Vallahi koydum.
Hatta biz çok koyalım, fakirler bu tatlıyı yapamasın.
Tamam.
Başlığın şey olsun. Fakirler için uygun olmayan tatlılar.
<laughs> Tatlar tatlar.
Aynen. Tatlar ve tatlılar. Ama bütün malzemeler BİM'den alınıyor tabii, o önemli.
Evet. Bir de çimdik ucu kadar tereyağı koysak güzel olur. O onu böyle hafif parlamsı yapıyor. Bir de güzel oluyor tadı.
Senin tereyağı fiyatlarından haberin var mı?
Çimdik ucu diyorum. Ya sen niye her şeyi parasıyla kıyaslıyorsun? Bakın homojen gayet tatlış bir şey oldu. Benim bunda bir eksiğim yok. Sadece azıcık tereyağı ekleyeceğim içine ve bir fırın tepsimi getireceğim.
Bunun adı neydi bir daha söyle bakayım.
Bunun adı Hindistan cevizli kurabiye. Az çıkıyor ama dünyanın en güzel şeyi. Belki de az olduğu için bu kadar lezzetli.
Dünyanın en iyi pastanesi neresi?
Fırın arma.
Fırın arma reklamı yap bize.
Fırına. Evet, şimdi kaşıkla. Bunun şekli falan hiç önemli değil. Zaten tadı muhteşem. Böyle hafif yuvarlaklar yapıyorsunuz.
Nedir o?
Dondurma kaşığımız.
Hmm.
Sen istedin diye yapıyorum.
Ne kadar parlak bir fikirmiş. Kimden geldi acaba?
O zaman daha az çıkacak. Bunun topları büyük çünkü.
Evet. Kaç derece fırına?
175 derece fanlı 15-17 dakika falan. Cookie'lerimiz fırından çıktı. Bu şekilde. Yani kaşıkla koyarsanız böyle minnoş minnoş çok tatlı oluyor. Ama üzerine bastırdıklarımız da bu şekilde oldu. Bunlar fırından çıktılar, dinleniyorlar. Soğuyunca direkt yiyebilirsiniz. Hani öyle beklemenize gerek yok. Gayet lezzetli oldular. Bu arada dolapta da dinlenmiş hamurumuzu çıkarttık. Birazcık unluyorum tezgahımı. Evet, şöyle koyuyoruz. Bunun üzerine üzümlerimiz var. Üzümlerimizi koyuyoruz. Bunlar çekirdekli üzümlerdi. Hani siz normal üzüm de, kuru üzüm de kullanabilirsiniz. Elimizde bu vardı.
Bunları böyle içine içine sokmayacaksın mı? Çünkü üstüne kalırsa pişerken yanmaz mı?
Şu anda işi bilmeyen bir insan konuşuyor duyduğunuz üzere. İşi bilmiyorsan önce bir bilene soracaksın. Sormaya çekiniyorsan önce bir susacaksın, izleyeceksin ne yapıyor diye.
Şimdi kesiyoruz. Kestiğimiz parçayı biraz unlarından arındırıyoruz. Koyuyoruz üstüne, bastırıyoruz.
Aa, çok zekice.
Kesiyoruz.
Bunu çığırından çıktı.
Unlarından arındırıyoruz.
Türkiye'deki mimariye bir gönderme yapıyor olabilir misin? Çünkü yani bir kat çıkıyor gibisin daha çok.
Bunları. Evet, yani bu bir kat çıkıyor gibi.
Devamlı ama.
Devamlı. Böyle böyle. Hafif elime de yapışmasın. Şöyle ortaya doğru alayım. Bunu 3-4 defa, 4-5 defa böyle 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 böyle. Bu şeyi de katmeri falan da böyle kat kat yaparlar ya, öyle açarlar.
Peki bir şey soracağım, bir şey merak ettim.
Evet.
Bunu yapsaydı Refika mı daha güzel yapardı, Arda mı daha güzel yapardı?
Bunu mu?
Evet.
İkisi de güzel yapardı ya.
Ama hangisi daha güzel yapardı? Sen Refika'yı mı tutuyorsun, Ardacı mısın?
Belki de
Onu anlamaya çalışıyorum.
ben ikisini de seviyorum, ikisini de izliyorum.
Ama
Ama sanki bunu Arda daha iyi yapardı. Refika böyle tencere yemeklerinde, Türk geleneksel yemeklerinde falan bayağı iyi. Açtım birkaç defa.
tamam.
Üzerine biraz unluyorum. Şunu da unluyorum.
Ey maşallah be. Gerçekten ne o?
Ya bu benim şeyim işte. Açıyorsun merdane.
Aa,
Böyle açıyorsunuz arkadaşlar. 5 santim yeter kalınlığı. Bir bardak yuvarlak ağızlı. Yani başka bir keseceğim yoktu. Bence bardak en güzeli. Şöyle o arkadaşları kesiyoruz. Bildiğim kadarıyla bu şeyde yapılıyordu. Mayalı hamurdan yapılıyordu. Ama bugün baktığım tarifte mayasız hamurla yapıldığını görünce daha bir pratik geldi.
sen tarife bakıp mı yapıyorsun bunları?
Bu kafamdan yapıyorum Çağrı.
Sana hiç yakıştıramadım ya. Nasıl bir İngiltere seyahatinde görmüştün de çok beğenmiştin, oradaki şeften almıştın da tarifi. Öyle yapmıyor muydun?
Öyle yapıyordum.
İngiltere'de en çok nereyi beğendin? Birmingham,
Sarayı beğendim.
Leicester City.
Bunu da böyle üst üste öyle çok şey yapmayın. Şimdi açtık ya, dolandı. Şöyle.
Meghan mı haklı, Elizabeth mi haklı?
Biz gençleri tutalım.
Allah Elizabeth'in ömründen alsaydı da Prenses Diana'ya mı verseydi?
Buranın yapılışı zaten öyle çok uzun sürmüyor. Gördüğünüz gibi açıp açıp birleştirip birleştirip kesip koyuyorum. Umarım yani hayal ettiğim gibi kabarır.
Kabarmazsa
Yani kabarmazsa üzüleceğim. Tabii ki gene her zamanki gibi herhangi bir şey gelmiş başımıza. Gördüğünüz gibi yaptım bütün hepsini. Tepsiye dizdim.
tepsinin içini bir göster bakayım.
Göstereyim.
Utandın mı? Ne oldu?
Yo hayır.
Aa, 3 tane eksik var. Aa, yazıklar olsun.
Kaç tane çıkmış? Ortalama bir çay bardağı ile keserseniz 17 tane çıkıyor. Üzerlerine yumurta sarısını sürüyorum. Sonra fırına atacağım. Fırında 20 dakika pişecek bunlar da. Umarım kabaracaklar. Evet.
Göster. Eğ biraz, eğ biraz.
Görünmüyor mu?
Göründü.
Tamam. Bunu fırına koyuyoruz. Orta tarafa koyuyoruz. 20 dakika, 170 derece alt üst ve kapağını kapatıyoruz.
6 hours later.
Olmadı.
<laughs> Neden?
Olmadı.
Nasıl olmadı? Olmuş işte. On numara kabarmışlar.
Olmadı. Olmadı. Bunlar nasıl kabarıyor biliyor musun? Böyle kabarıyorlar. Böyle.
Aa, nerede hata yaptın?
Böyle oluyorlar. Of, çok sıcak yalnız.
Ama sen de ikisini üst üste koy, olmuş gibi gösterelim hadi.
Çok sıcak.
Evet, sıcaklar.
Şimdi çıktı fırından.
Hı hı.
Yani fazla.
Nerede hata yaptığını düşünüyorsun?
Bence mayalı hamurdan olması gerekiyordu. Bana tarif yanlış geldi. İşi bilmiyorsan önce bir bilene soracaksın. Bir de fazla mı bastırdım acaba üstüne?
Hı. Hmm.
O zaman araları kapanmış oldu tabii.
Ama bu haliyle yenir mi?
Yenir bu şekil.
O birazcık kabarmış. O, evet, o küçük koydun.
Bu en son böyle şey rulo yapıp birleştirdiğim zaten katları belli.
Evet. Hı hı. Tamam, ondan önemli değil. Diğerlerini göster.
Yani şu güzel.
En çok kabarmış hangisi?
Bak. Bak böyle bu şekilde böyle kabarıyor normalde.
Kabarıyor. Tamam, açılıyor. Aralarına da bir şey doldurup yiyoruz, öyle mi?
Evet.
Peki kabarmaması İngiliz olmamamızla alakalı olabilir mi?
Baksana. Gel. Bir tereyağlı reçelli düşün.
Aman yarabbim. Şu an İngiliz vatandaşı oluyor olabilirim. Diğerinin de tadına bakmamız lazım.
Bu çok güzel. Umarım sevmişsinizdir. Yapmamı istediğiniz bir şey olursa yorum bırakmayı unutmayın. Arada bir böyle video çekmeyi planlıyorum. Yani full yemek kanalına dönmeyeceğiz herhalde. Cevap gelmedi. Üzümlü kısmından yiyince güzel oluyor bayağı.
Hmm.
O zaman kanala abone olmayı, likelamayı, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.